Yani iş yapmasaydın biz nasıl büyüyecek?
Biz nasıl büyüyeceğiz Rana gerçekten?
Ya çocuklar da nasıl büyüyecek?
Doğru söylüyorsun. Yani bakın bir kere biz o zaman <laughs> dışarıda yatardık. Çocuklar olmazdı.
Bir kere böyle oldu.
Büyük bir ihtimal çocuk da olmazdı yani.
Yok. Bir kere böyle de oldu. Biz Türkiye'deyiz.
Türkiye'de uyuduk zaten bir kere dışarıda uyuduğumuzu hatırlıyorum ben.
Bir kere o kadar soğuk ya. Hatta kar yağıyor o gün.
Kar mı yağıyordu?
Yani bitti oldu bence o. Ben öyle.
Yani kar yağdı ama bitti ama çok çok soğuktu gerçekten de.
Ama biz dışarıdayız.
Bir gece sadece
Camiye Selimiye'deydim.
Selimiye Camii değil Rana, o Edirne'deki cami.
No, no, no.
Fatih Sultan Mehmet Camisi'nde uyumuştuk.
Fatih Sultan Mehmet. Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Bugünkü videoda hoş geldiniz.
Herkese merhabalar ve herkese selamun aleyküm. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir.
İnşallah, inşallah.
Elhamdülillah bizler de gayet iyiyiz. Birkaç defa az önce video çektik ama olmadı maalesef. Sesimiz gelmiyordu. Yani anlayacağınız duvara konuştuk resmen. Çok sinirim bozuldu.
Yani böyle oldu işte biz ama çekmek zorundayız. Ama bu konu böyle oldu. Yani artık bebek geliyoruz. Hı?
Evet, artık bebeğimiz geliyor.
O söyleyecek sonra bu konu.
Bu konuyu sonra size anlatacağız.
Ha, evet. İlk önce
Bugünkü videomuz sohbet videosu. Normal böyle sohbet videosu çekelim istedik.
evet. Yani böyle bir şey.
Sizinle bazı konuşmak...
Bazı şeyler böyle var. Yani siz bilmiyorsunuz. Bazı şeyler böyle var. Siz yani anlamıyorsunuz. Yani nasıl bir şey oluyor. Biz sizinle o paylaşacağız. Bazı sohbet olacak. Bazı konu söyleyeceğiz sizin. Böyle şeyler olacak.
Muhammed Emre ne yapıyorsun?
Ondan sonra şimdi başlayacağız.
Baştan şunu söyleyeyim. Yorumlarda birkaç kişi yazıyor ki Rana işe gitmiyor. Neden gitmiyorsun? Evine karına iyi bak. İşe git, para kazan falan filan. Rana işe gidiyor bir kere. İşe gitmese zaten yani işe gitmeden bu devirde yaşamak gerçekten de çok çok zor. İşe gitmese biz burada hiçbir şey yiyemeyiz, içemeyiz, aç kalırız gerçekten. Bu evde oturamayız, dışarı çıkartırlar bizi ev sahibi. Yani bir sürü şey başımıza gelir.
Ama böyle oluyoruz. Böyle oluyoruz. Çünkü her şey bugünkü yani şu anda Her şey para oldu. Para oldu. Kimse de para yok. O böyle o da yaşamak hiçbir şey yok. Doğru mu?
Aynen öyle. Dükkandan bir tane çikolata bile alamaz adam.
Hiçbir şey alamaz ya.
Yani bir örnek veriyorum. Çalışmadan olmuyor. O yüzden lütfen böyle yalan yanlış şeyler, duyduğunuz şeyleri böyle gelip de yoruma yazmayın, üzmeyin bizleri. Yani öyle bir şey yok. Rana çalışıyor, işe gidiyor. Tekstile gidiyor biliyorsunuz. Saat 7-8'de gidiyor akşam. Gece çalışıyor kendisi. Sabah geliyor 4-5'te. Bunu herkes biliyor zaten yani. Lütfen yalan demeyin. Öyle bir şey olmadığı için biz de üzülüyoruz yani bunu görünce.
Bazı insanlar böyle diyoruz ama bilmiyorum onlar da bizim ne sıkıntı var. Biz de bilmiyorum.
Yani biz kimseye bir şey yapmadık ama işte öyle yani.
Hmm.
Bu arada Türkiye'de havalar nasıl? Lütfen onu da yazın. Ben annemle konuşmuştum bugün. Dün konuşmuştum. Hem annem hastaneye gitmiş dün. Ebru'nun evine gitmiş hatta.
Hmm.
İşte kızım dedi Edirne'ye geldim dedi şu an. Hastaneye geldim. Doktor bana dedi ki MR'a gideceksin. MR çekildikten sonra sen ameliyat mı olacaksın yoksa tedavi mi vereceğim onu sana açıklayacağım demiş. Zaten biliyorsunuz ilaç kullanıyor annem. İlaçlarla şu anda biraz daha iyi. Ama bir tedavisi olursa o daha iyi. Yani annemle konuştuğumda anneme baktım gördüm üstünde bilmem kaç tane kazak giymiş.
Ben de aslında.
Neden? Çünkü hava gerçekten de çok soğuk, kış geldi. Biz burada daha düne kadar yanıyorduk. Dün mesela çok çok sıcaktı hava. Ama bugün gerçekten de sabah yağmur yağdı, birdenbire hava değişti. Soğuk soğuk rüzgar, soğuk soğuk hava. Hatta şu anda bile dışarıda böyle soğuk soğuk rüzgar esiyor. Gerçekten de yani güzel oldu hava burada Pakistan'da. Hatta dün akşam biz çok sıcaktı, dışarıda uyuduk. Yani dışarı yatağı aldık, burada uyuduk. Burada çünkü şey de var böyle pervane, büyük böyle soğuk pervane de var. Onunla uyuduk. Hatta bizim can pervanemiz sağ olsun elektrikler gidince onu açıyoruz. Çalışıyor, bize hava veriyor.
Ya elhamdülillah çok.
İyi ki aldık Rana gerçekten. Yani biz kaç yıl oldu bir pervanemiz yoktu böyle bataryalı. Ama gerçekten de çok rahatladık.
Ama bu da bir öyle bir şey yok. Burada bir şey oluyorum UPS yani lamba çalışıyorum, pervane çalışıyorum. Böyle şeyler oluyorum.
O daha büyük oluyor. Burada sadece olmuyor, her yerde oluyor Rana.
Ama o pahalı oluyorum. O pahalı oluyorum.
O böyle kocaman böyle bataryalar oluyor. Büyük ama oluyor bayağı. Şarjlı oluyor. Elektrik yani elektrik olunca kendi kendine şarj oluyor ve kendi kendine çalışıyor elektrikler gidince.
Kendi kendi çalışıyorum.
Onun adını bilmiyorum şu anda ne ama lütfen yazın yorumlara. Bu arada bizleri nereden izliyorsunuz? Hangi ülkeden, hangi şehirlerden? Yorumlar kısmına lütfen bunları da yazmayı unutmayın. Instagram'dan da bizleri takip etmeyi, bizlere destek olmayı unutmayın.
Bu arada beni de sordunuz. Çok çok teşekkür ederim. Hasta mısın Neslihan dediniz. Zaten serum videomu size atmıştım. Serumu takarken bir acıdı kolum, size anlatamam. <clears throat> Zaten yüz ifademi gördünüz, böyle yapmışım. Böyle yapmışım. Değil mi Rana? Aynı hareketi yapmışım. Çünkü burada damarımın içine böyle iğneyi soktu adam.
Ve आगे देख.
Ariç Fatma, ne yapıyorsun? Çocuklar içeride televizyon izliyor. Az önce biz canlı yayını kapattık. Rana ben çok konuştum. Sen de bir şey konuş.
Ben ne konuşayım?
Bir şey konuş.
Yani evet böyle bir şey var. Ben bu söyledim zaten.
Neyi?
Yani yaşamak çok zor.
Aynen onu söyledin Rana.
Yani bu söylemek daha gerekli var bence. Yani kaç yıl oldu biz buradayız? Yani 5 yıl oldu. Biz Pakistan'dayız.
Yani
Yani iş yapmasaydın biz nasıl büyüyecek?
biz nasıl büyüyeceğiz Rana gerçekten?
Ya çocuklar da nasıl büyüyecek?
Doğru söylüyorsun. Yani bakın bir kere biz o zaman <laughs> dışarıda yatardık. Çocuklar olmazdı.
Bir kere böyle oldu.
Büyük bir ihtimal çocuk da olmazdı yani.
Yok. Bir kere böyle de oldu. Biz Türkiye'deyiz.
Türkiye'de uyuduk zaten bir kere dışarıda uyuduğumuzu hatırlıyorum ben.
Bir kere o kadar soğuk ya. Hatta kar yağıyor o gün.
Kar mı yağıyordu?
Yani bitti oldu bence o. Ben öyle.
Yani kar yağdı ama bitti, ama çok çok soğuktu gerçekten de.
Ama biz dışarıdayız.
Bir gece sadece
Camiye Selimiye'deydim.
Selimiye Camii değil Rana, o Edirne'deki cami.
No, no, no. Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet Camisi'nde uyumuştuk. Değişiklik olur.
Tamam. Bu da oldu.
Ya bataओ भी. Mobile usne le liye.
चलो मैं लेके दे रहा हूँ. मैं लेके देता हूँ आपको. Evet, bu arada bu kadardı. O
Bu kadar değil Rana, daha bir şey daha var söyleyeceğim.
söyle söyle. Ha.
Bu arada Firoze'nin doğum günü çok yaklaştı. 10 Ekim'de, 10 Ekim diyorum, 4 Ekim'de Firoze'nin doğum günü var.
Ha. ये ले, इधर से आओ, इधर से आओ,
10 gün kaldı.
इधर से आओ.
İnşallah doğum günü de yapacağız. Anci. Bu arada sizlere bir tane daha güzel haberimiz var. Benim ablamın doğumu da var 4 Ekim'de. Firoze ile ablamın doğumu bir olacak. Bebeğimiz geliyor, kızımız geliyor. Adı şu anda belli değil ama inşallah Rabbim ona...
Yani bu çocuk geliyor, bu çocuk geliyor, biz sizi bu söylemek istiyoruz. Ama
Siz acaba neler neler düşündünüz?
bilmiyorum yani böyle bir şey oldu. Bu kaç oldu? İki oldu. İki şey söyledim sen.
İki şey söyledim.
Bir tane daha vardı.
Bir tane daha ne?
Sen üç şey söylüyorum.
Bu arada lütfen dualarınızı ablam için eksik etmeyin. Dua edin. İnşallah hayırlı bir şekilde doğumu olur. İki şey ne Rana?
İnşallah. Tamam.
Bir Firoze'nin doğum gününü söyleyecektim. Bir de ablamın doğumunu söyleyecektim. Başka bir şey yoktu. O zaman sohbet videomuza iyi ki geldiniz. Artık sonuna geldik videomuzun. Avaz kam karo. Avaz kya itna zyada khol rahi ho?
O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Böyle inşallah videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Hatta bazen yaparız inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Instagram'dan da bizleri takip edin lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Sen de de bye.